Yeniden merhabalar sevgili dostlar. Valla enteresan bir ülkede yaşıyoruz. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz üst düzey bürokratlar için otuz bin liralık seyyanen zam komisyondan geçerek kabul edilmişti ve sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oylamasıyla kabul edilecekti. Ta ki bugüne kadar. Fakat yandaş gazeteciler dahil olmak üzere Cem Küçük gibi halkın çok büyük bir bölümünden ciddi bir tepki gelince bugün ne hikmetse A K P hükümeti geri adım attı ve bu teklifi geriye çekti sevgili dostlar. Yani otuz bin liralık seyyanen zam artık üst düzey bürokratlara da verilmeyecek. Ve en çok da beni ne mutlu etti biliyor musunuz? Yani Allah'ın bildiğini kuldan saklamayacağım. TÜİK Başkanı var ya, hani emekli için enflasyonu açıklayan, enflasyonu düşük tutmak için her şeyi yapan o TÜİK'in başkanı var ya, o da otuz bin liralık bu maaş şeyden, seyyanen zamdan yararlanamayacak. E ne diyelim? Allah'ın sopası yok. Allah'ın adaleti mutlaka gün gelir tecelli eder. Ama bildiğim bir gerçek daha var sevgili dostlar. Ne yaşatırsanız onu yaşamadan nefes veremiyorsunuz. O yüzden bu ahların vebali nasıl ödenecek gerçekten çok merak ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hayırlı olsun. Umuyorum Aralık ve Ocak ayında emeklilere güzel bir seyyanen zam açıklar A K P hükümeti. Hiç sanmıyorum. Çünkü onlar almayı daha çok seviyor vermekten ziyade. Bakalım göreceğiz, hep birlikte yaşayacağız. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşürüz.